Arkadaşlar, ben Ömer, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün facecam kullanmayacağım. Üzgünüm, biraz rahatsızım. Terliyim biraz. Terledim çok kötü. Bir de sabah yeni kalkmış gibi yüzüm var. Arkadaşlar, Minecraft'ın 6. bölümü bana göre. Çünkü arkadaşlar ben seriyi çektim. Ama arkadaşlar hiçbir bölüm gelmediği için üzgünüm. Şu kadarcık bir evle başladım. Şöyle büyüttük arkadaşlar. Şöyle şu araziyi şey ettik. Ondan sonra şuraya bir tarla yaptık. Şurada madenlere indik. Bir şeyler yaptık. Ondan sonra öldük falan filan, oyun bug'a girdi. Ama arkadaşlar odun kömür. İyi. Bize fazlası. Fakirin paradan haberi yok ama zenginin meyvesini kat fatkasına. Hadi gönlüm umrumda, söyle kim kimin umrunda. Yılan yatıyor koynumda, bir öpücük kondur boynumda. Biraz dur başucumda, kontur kaldım uçurumda. Azrail göz kırpsa. Hoş. Arkadaşlar bayağı bir bölüm çektim. İnanın ki bana hiç böyle bayağı bir bölüm çektim hem de. Vurmadan bölüm çektim. Arkadaşlar 5 bölüm 6. bölüm dedik şu an. Ama hiç videoda gelmediği için maalesef 1. bölümdeyiz gibi oldu. Arkadaşlar baştan başlayamam. Çok üzgünüm. Bayağı bir ilerleme kaydettim. Söyle kim kimin durumunda. Biraz dur başucumda. Kalmış uçurumda. Acı göz kırpsa. Ecel bize kırpsa.
Ben bir uyuyayım. Arkadaşlar gördüğünüz bu çok güzel. Arkadaşlar hepsini pişiriyor bu. Gece gölgenin rahatına bak bir de gel. Kaderimin bahsına yar yar. Seni düşlerim anlayacaklar. Bahsına yar yar. Seni düşlerim anlar. Bahsına yar yar. Seni düşlerin anlıyor da sen bilmiyorsun ki ya. Ne? Seni. Arkadaşlar yakında bu evi tamamen kırıp taşınacağım buradan. Gelin buraya. Enderman ısınılmasaydı var ya kırdım onun ağzını ben. Gel lan buraya. Köyüne ihtiyacım var senin. Biraz daha ok yapacağım. Senin de yününe ihtiyacım var. Yün fabrikası yapacağım. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel gel. Sinir manyağı ettim ben. Manyak olmuş. Bu yapraklar yüzüne hiç uzağa gidemiyorum arkadaşlar. Şu yaprakları tamamen tamamen kıramıyorum. Hiç evimi göremiyorum ya. Ay yanıma geldi. Et şuraya. Arkadaşlar ben hiç affetmiyorum koyun valla. Hiç şey etmeyeceğim. Hepsini yiyeceğim ben. Bu da yapamıyorum ne de olsa. Ah şeyim yok.
Ya bir demir çıksa şaşacağım vallahi zaten. Arkadaşlar istemediğim zaman senlik var. Anam anam. Arkadaşlar ben bunu bir defa oynamıştım başka bir haritasında arkadaşlar. Demir istemedim arkadaşlar. Kömür istedim arkadaşlar. İki stek demir çıktı. Gıcığıma arkadaşlar. Gıcığıma iki stek demir buldum. İstemeyin ya. Bir şey bir defa istemeyin direkt çıkar. Gıcık ya Minecraft. Bir istemeyin ha. Saniyesinde çıkar. Saniyesinde. Arkadaşlar normalde ben şimdi kömür arıyorum ya. Sonra demir arıyorum. Gördüğünüz gibi kömür aramıyorum. Şimdi ben aniden bir kömür aramak istedim, demir çıkacak. Bilmiyorum ben. Ya benim creeper'e ihtiyacım var. Yalnız taş kılıç bitti daha. Biraz taş topla dur. Yeni bir tane taş set. Kendimize bir tane şey de set yapalım. Arkadaşlar düğmeli yapmıştım. Beni şey aldı, ismi neydi onun? Enderman şeye bastı, ışınlanma yerine içeri zaten direkt bodozlama daldı. 7 tane et var. At. At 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 at. Hiç olmadı. Zaten kömür beleş var. Arkadaşlar bir 4 dakikada oynayabiliriz. Sıkıntı yok. Yani arkadaşlar bölüm gelmediği için de özür dilerim. Çok özür dilerim ama. Çok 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 özür dilerim gönderemediğim için o bölümü. L. Arkadaşlar ben bunu seri haline getiriyorum arkadaşlar, özür dilerim. Yani bölüm gitmedi ama mecbur yani oyunu seyredemem. Silemem. Mecburum arkadaşlar. 4 dakika daha oynayalım. Arkadaşlar sizin için şu an ben ne vantilatörü ne pencereyi açmış durumdayım. Şu an içeride piştim ben. Pencere açtım mı? İyi.
Aha, evi kaybettim. Ya hızlı acıkmıyorum ki. Biraz daha acıkayım, o zaman etimi harcarım. Zaten etim az. Yok yok. Yeme. Karnım hafif acıktı. Çok acıkırsa yeriz. Fırın pişirdi mi? Adamsın. 8 tane etim oldu diyor. Sen de atalım. Evet. Burada söyle ki. Tamam arkadaşlar, hazırız. Arkadaşlar End'e gitmeyi düşüneceğim. Ama şey, zaten bu bölüm çekmiştim. 4. 5. bölümde söylemiştim. Tabi size gelmediği için, gitmediği için sağ olsun videoda. İnek gördüm şurada, aldım. Kaybetmem ben de çok şeyim ha. Çok tedirginim. Ben de hafıza iyi. Evi kaybedecek kadar salak değilim. Ben kendime şüphe duymaktan bıkmadım artık. Bu şüphemi artık bir kaldırım ya. O zaman buradan şöyle gideceğim. Ama arkadaşlar kaybedersem kötü. Evi kaybedersem içinde iyi eşya var. Ya bir şey yerim lan ben. Gelin buraya et. En azından 3. level ettim bizi. Lak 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 lak. Hepinizi alırım. Dur şunu keselim. Arkadaşlar ben hiç çiftlik yapmam. Lan! What the fuck? Çıkamıyorum. Yanında blok var mı?
Eve dönelim. İki bar olmuş da. Üç bar olursa yerim. Ye. Bundan yeme. Can lazım. Üzerimdeki fazlalıkları dur derileri al. Ne atalım? Etleri atalım. Kaç dakika olmuş? Tamam arkadaşlar. Gelecek bölümde görüşmek üzere. İzlediğiniz teşekkürler. Ve arkadaşlar bu videoya 10 like istiyorum. 10 like gelirse, zaten bir like bile gelirse devam edelim seriye. İzlediğiniz teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.